Bütün e, yazılım, donanım, mekanik geliştirmesi bu ürünlerin sıfırdan, yani nasıl denir, eskiz çalışmasından başlıyor. İşte e, arayüz, ön panel nasıl duracak, işte butonların yerlerinden, e, menülerinden başlayıp, eskizden başlayıp son ürüne kadar. Yani son ürün ne demek burada? Bizim müşterilerimiz O E M. O E M aslında e, şöyle demek lazım. Ford, Tofaş, Fiat gibi büyük işte otomotiv üreticileri. Bizim müşterilerimiz onlar. Üret, biz üretiyoruz onlara. Fabrikalarına gönderiyoruz. Araba üzerine monte ediyorlar. Direkt kendi seri üretim hatlarında ve son müşteriyle buluşturuyorlar.
Burası Bursa Ulutek Teknopark'ın içinde bizim Ar-Ge merkezimizin olduğu yer. Ee, buradan biz Türkiye'nin ilk otomobil radyo teybini yaptık. Yerli, yüzde yüz yerli olan e, ilk teybi yaptık ve bunu Lancia, Fiat, Lancia aracına, Polonya'da üretilen Lancia aracına yaklaşık üç senedir seri üretimde tedariğini sağlıyoruz. Bu tabii çok gurur verici bir şey. Bu Türkiye adına bir ilkti. Otomotiv elektroniğinde başka yerli firmalar da var ama radyo, multimedya gibi parçalarda ilk ve tek Türk firması biziz. Ee, bizim araçlarımız olarak söylerseniz e, dünyanın beş kıtasında da ürünlerimiz var. Sattığımız e, fabrikalar olarak düşünürsek de yine dört kıtada, Kuzey Amerika'da, Orta Amerika'da, Asya'da, Avrupa'da ve Kuzey Afrika'da e, tedarik ettiğimiz müşterilerimiz var. Fiat markasına, Fiat Chrysler Otomobile, e, Peugeot Citroen markasına, Volkswagen'e, Ford'a e, ürünler veriyoruz. E, zaten dünya otomotiv pazarının hemen hemen yüzde yetmişini de bu e, araçlar oluşturuyor. E, dolayısıyla bayağı geniş bir range'e sahibiz. Ama onun dışında Hindistan'da da yine aynı şekilde e, Volvo'nun Eicher'le bir ortaklığı var, Mahindra var. E, onlar da bizim müşterimiz. Türkiye'de e, Karsan, Otokar, B M C gibi e, otobüs, minibüs üreticileri de yine aynı şekilde hem multimedya hem hoparlör hem de e, başka elektronik parçalar tedarik sağlıyoruz onlara da.